Merhaba arkadaşlar. Akşam sohbetimize hoş geldiniz. <laughs> İlk defa bugün Rusya'da bir aileye misafir olduk.
Türkiye'den gelen bir aileye misafir olduk.
Evet, Türkiye'den gelen bir aileye misafir olduk.
Biz misafir ettik yani.
Evet.
Biz de Rusya'da misafir ağırlamadık demedik.
Her şey için teşekkürler bu arada abla.
Nereden nereye?
Sağ olasın.
Biz de teşekkür ederiz. Harika insanlarsınız. Allah sizden razı olsun.
Teşekkürler. Siz de öylesiniz.
Evet, beklediğimizden çok daha iyi karşılandık.
Evet, kesinlikle beklediğimizden çok çok iyi
Ne demek.
Allah razı olsun.
karşılandık.
Gayet güzeldi yani.
Yine gelin. Zaten geleceğiz sen.
Kaç gün oldu? 4-5 gün oldu herhalde değil mi?
Üçüncü günümüz.
Üçüncü gün.
Yarın dört olacak.
Dört, evet, evet, dört, dört olacak, evet.
4 gün oldu. Evet, net olarak. Yarın dönüyoruz. Yarın pazar. Pazartesi işbaşı inşallah. Ee, hastalarım beni bekler.
Hastaları buyurun.
Şimdi e, aileyi tanıtalım. Talha gel. Gel gel gel.
Gel, gelebilirsin.
Ev haliyle biraz.
Ev ortamı bir şey olmaz, ev ortamı.
Arkadaşlar Talha e, hazırlık öğrencimiz. Babası Mansur abi. Annesi Gizem.
Evet. Tabii ki de.
Ben. E, şimdi abi gelecek olan öğrencilere ya da ailelere siz ne tavsiye edersiniz? Ne yapsınlar? Çocuğa ne kadar para versinler? Burada eğitime göndersinler mi?
Hı hı.
Siz ne gözlemlediniz 3 gün içerisinde?
Şehir nasıl?
Vallahi biz buraya gelmeden önce ön yargılı geldik. Zaten buraya gelmemizin en büyük nedeni de buydu yani.
Hı hı. Evet.
Nasıl bir e, hayat çocuğumuzu bekliyor? Nedir, ne değildir, nerede kalacak, tanıştığı, konuştuğu kişiler kim? Evet sizle telefonla konuştuk ama tanımıyoruz.
Hı hı.
Sadece telefonla konuştuk yani yüz yüze görmek istedik ortamı.
Evet tabii ki.
E, işlerimi ayarladıktan sonra işte geldik. Hakikaten çok böyle sıcak bir şekilde karşıladınız. Allah razı olsun. Ee, burada tabii en önemli benim gördüğüm kadarıyla o ilk başlangıç aşamasındaki o evrak işleri falan.
Hı hı hı.
Onlar hakikaten büyük bir zaman alıyor, meşakkatli bir iş. Hiç dil bilmediğiniz için e, size birilerinin yardımcı olması gerekiyor net olarak yani. Yoksa bir danışmanın zaten esprisi de burada ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Danışman demek sadece parayı alıp ondan sonra çocuğu buraya getirip bırakmak değil. E, her türlü problemde direkt telefonla e, ulaşılabilecek kişi anlamındadır yani danışman.
Tabii ki.
Ee, sağ olsun siz de bunu zaten hakkıyla yeterince yaptınız. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olasınız abi.
Havaalanından bizi aldınız, getirdiniz. Çocuğun bütün kayıt işlemlerini falan yaptınız.
Ne demek?
Ondan sonra kalkıp AVM'ye götürdünüz. Eşyalarını aldınız.
Bir de şöyle şeyden de bahsedelim abi siz.
Ayakkabısına kadar yani.
Aslında Talha bizim öğrencimiz değil.
Evet.
Oradan da biraz bahsedelim abi.
Ee, biz başka bir e, danışmanlık şirketiyle anlaştık. Talha o şekilde geldi. Daha sonra işte internetten, Google'dan, Instagram'dan derken Hasan ve Gizem'e ulaştık. Sağ olsun onlar da işte başka bir e, danışmanlıkla geldiniz biz yardımcı olmuyoruz gibi bir şey yapmadılar.
Yok abi
En
Direkt sağ olsun
estağfurullah.
başından beri
he, ilk günden beri sıcak karşıladılar. <laughs> Farklı bir danışmanla da gelsek bile yani o konuda insani yönler hakikaten e, kuvvetli arkadaşlarımız.
Abi her şeyi söylemek lazım.
Huzurlarınızda bile teşekkür ediyoruz yani.
Her şeyi söylemek lazım çünkü çok ciddiye almıyorlar böyle. Firma seçimini çok ciddiye almıyorlar. Hepsi aynı şeydir zaten diyorlar.
Hı hı. Değil. Her, her firma aynı değil.
Değil.
Hakikaten değil. E, Çünkü dediğin gibi sadece işte parayı verip danışmana ondan sonra sizi kayıt yapması değil. Bundan sonraki süreç, esas bundan sonraki süreç başlıyor zaten. Buraya geldikten sonraki o kayıt işlemleri, yurda yerleştirilmesi, eşyaların alınması, yurdun inanılmaz bir şekilde eksikleri var. E, tadilat gerekiyor bazı odalarda. O tadilatlara kadar Hasan ve Gizem'in hakikaten ilgilendiğini, parke aldıklarını biliyorum yani. Parkeye alıp böyle odayı falan böyle dizayn ediyorlar.
Evet. Ben e, taharet musluğuna şaşırdım.
Yani hiçbir danışman bunu yapacağını düşünmüyorum. Siz net olarak söyleyebilirim yani.
Taharet musluğuna şaşırdım. Onu bile düşünmüşlerdi yani.
Gördüm direkt aklıma şey geldi.
Bir, evet, taharet musluğunu e, yani yurt dışında taharet musluğu yok. Ondan dolayı e, modifiye taharet musluğu. Hasan'ın bir videosunda e, taharet musluğu alıyordu. Dedim yani bunu bile düşünüyor ve yurtlara getirecek onu.
Evet.
Yurtla konuşup taharet musluğunu getirecek çok büyük bir yani çok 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 ilgileniyorlar.
Evet, hayat pahalılığı açısından baktığımızda da
Yani tuvaletlerini bile düşünüyoruz.
Tuvaletlerini bile düşünüyorlar evet.
evet, farklı bir kültüre geldik. Onun farkındayız.
Evet farklı bir kültüre geldik evet.
Ama soğuk bir memleket. Bunun farkında olsun gelecek kişiler.
Evet.
Ee, hayat çok pahalı değil. Yaklaşık olarak ne diyeyim yani. Üçte bir şeklinde düşünebilirsiniz fiyat aralığını. Mesela e, Diyarbakır için örnek vereyim. Bugün 400 liradan aşağı bir şey yok. Adana yok.
Evet.
Burada rahatlıkla 150 TL'ye doyasıya yemek yiyebilirsiniz yani.
Evet.
Pahalı bir şehir değil.
Kesinlikle.
Ama e, büyük bir şehir, lüks bir şehir. Yani öyle kıytırık bir Anadolu şehri gibi düşünmeyin Kazan'ı. Çok büyük bir e, Rusya'nın büyük illerinden bir tanesi. E, ama dediğin gibi hakikaten hayat pahalı değil.
Kıytırık demeseydin iyidir.
Bizim de paramızın alım gücünün fazla olduğu yerlerden bir tanesi yani.
Evet.
Çok gariptir ama evet.
Burada mutlu oldunuz yani.
Evet ben burada çok mutlu oldum.
Kendinizi Avrupalı gibi veriyorlar ya Almanya'dan para harcamayı.
Evet.
Siz de Türkiye'den burada.
Rahat rahat harcadık.
Evet ben Almanca gibi hissettim buraya gelince kendimi.
Ben her Türkiye'ye döndüğümde ilk hafta psikolojim bozuluyor. Alıyorum burada üçte bir fiyatına. Türkiye'ye gidiyorum üç katı dört katı. Alasım gelmiyor ya.
Hakikaten.
Hiçbir şey alasım gelmiyor.
Allah bilmiyorum.
Orta gelirli aileleri de çok rahatlıkla yani bu seçeneği düşünebilirler.
Evet.
İşte yurt dışında çocuk okutmak çok pahalı falan öyle bir algı var çünkü herkeste.
Hı hı hı. hı.
Ama Kazan özellikle özel, özelinde söylüyorum. Kazan Üniversitesi için e, hem şehir hem üniversite çok pahalı bir yer değil.
Evet.
E, Maddi imkanı orta gelirli olan kişiler de çok rahatlıkla buraya gönderebilirler çocuklarını.
Firma konusunda abi senin atladığın bayağı şey var. Şimdi arkadaşlar e, İngilizce hazırlıkta bir sınıflar başlamadan önce şey yapılıyor.
Firmaya gelelim.
Bir sınav yapılıyor. Ona göre de sınıflara atanıyor çocuklar. Seviye seviye. Talha mailini danışmandan alamadı bile. O sınava bile giremedi değil mi?
Evet.
Bir de Talha'nın e, bizim e, erken kayıt öğrencilerimizin davetiyeleri hepsi geldi. Orta kayıt e, Haziran, Temmuz gibi kayıtların davetiyeleri geldi. Sen hangi ayda kaydoldun?
Ben Haziran ayın Haziran bay- o
Çok erkendi.
En geç Temmuz'dur yani.
işte sınavdan çıktıktan sonra bir hafta içinde kaydolmuştum.
Temmuz'da.
Yani sen erken
Temmuz'un başı.
Yo, yo, Temmuz bile olmamıştı.
erken kayıt olarak oluyorsun sen.
Haziran 25'te.
Yani bizim erken kayıtlardan oluyorsun sen.
Haziran 25 bile olmamıştı. Evet.
Talha'nın davetiyesinin gelmiş olma ihtimali çok yüksekti. Biz okula gidip e, bir sürü mail atarak falan öğrendik. Davetiyesi çıkmış haberi yok. Sonra biz söyleyince de firmasına yazıyor. Para istemişlerdi değil mi sizden ekstra?
Evet, ekstradan.
Ekstra senin davetiyen henüz çıkmadı. Ama çıkması için de e, şu kadar hızlı bir şekilde çıkması için de ne kadar para istediler?
Ee, bir dolar 300 dolar 400 dolar gibi bir
Evet.
500 hatırlıyorum ben ama.
o civarda bir şeydir ya.
O civar bir şeydir yani. Tam ben de hatırlamıyorum.
500 demiştin sanki.
Hı hı.
500 dolar.
Çocuğun davetiyesini firma vermek için 500 dolar para istedi ekstra. Oysa öyle bir şey yok. Davetiye zaten çıkmış yani. Daha bunun gibi bir sürü şey vardı. Hepsini saymayalım şimdi. <laughs> Havaalanına danışmanı bile gelmedi çocuğun.
Evet, o konuda Hasan hemen direkt yardıma yetişti.
Gelirken de bir tur kaza yaptık.
Evet. Evet. Büyük bir kaza atlatmışlar.
Arabadan kaza yaptık abi. Ondan sonra arabadan indirdim. Havaalanına geç kalacağız. Direkt aklıma gelen şey buydu.
Yere dökülmedi çok şükür.
Evet sağlamım.
Dişleri dökülmedi. Biz ertesi güne kadar dişlerin dökülmesini bekledik ama çok şükür.
Ve içim ferahtı çünkü şey Musa doktor olduğu için neyse dedim o hiç doktora falan gitmeye gerek yok, zaten gidiyoruz.
Direkt doktorun yanına gidiyoruz
Biz olalım.
Beleşe getirdin.
Aynen beleşe getirdim.
Hemen ara- kaza yaptık. Arabadan indik. Hemen bir daha taksi çağırdım. <laughs> Direkt havaalanına.
Öğrencileriniz çok şanslı.
Görüyorsun abla bizim çocukları.
Evet, öğrencilerini de gördüm. Tertemiz çocuklar. Bir de sanki temiz çocukları hususi seçmişler gibi.
Aynen aynen.
Temiz firmaya temiz öğrenci geliyor.
Hiç sıkıntılı öğrencimiz yok.
Evet yani maşallah yani hepsi e, tertemiz çocuklar.
Çok şükür.
E, Bir anne olarak şunu söyleyebilirim. Dışarısı çok soğuk. Ama yurtta üşürler mi e, veya evde üşürler mi diye asla düşünmeyin. Terlerler.
Evet.
Ben terliyorum şu an.
Evet terlerler.
Ben de şu an terliyorum.
Ama dışarısı e, belki Erzurum'da, Kars'ta yaşayanlar bu soğuğu görmüşlerdir ama mesela Diyarbakır'da yaşayan biri olarak veya Adana'da yaşayan biri olarak e, ben ilk kez bu kadar büyük çok soğuğu gördüm.
Evet.
Daha da bu buranın baharıymış. Onu da söylediler.
Evet.
Fragmanı yani şu anda bizim
<laughs> Fragmanı dediler.
Fragmanı.
yaşadığımız.
Evet, fragmanı dediler. Fiyatlar çok güzel. Çocuklarınız çok rahat bir şekilde karınlarını doyurabilirler. Tabii ki de yurtta da, Hasan öyle bakma yurtta da pişirecekler.
Evet tabii ki de.
Tabii abla anlat işte bunları.
Yurtta da pişirecekler ama hani ola ki sınavları oldu şey e, Denemeleri oldu, sınavları oldu. Yemeğe yetiştiremediler. Çok rahat şekilde karınlarını doyururlar.
Yurdun direkt hemen karşısında şeyler var.
Yurdun hemen karşısı direktmen her şey kafeler,
Kafeler, restoranlar var.
Market.
Uygun fiyatlı hepsi.
restoranlar aynen. Hı hı.
Direkt üçte bir fiyatı ya her şeyi.
Evet.
Her şey ya.
Ortalama öyle düşünmek lazım.
Yani giyim mesela Türkiye'den getirmek kadar saçma bir şey yokmuş onu anladım.
Kimseye aldırmıyoruz biz zaten.
Yani ben
Söylüyoruz aynen.
Biz getirdik ama pişmanız.
çok pişmanım çünkü e, çok şaşırdım buradaki giyim fiyatlarını görünce.
Evet.
Abla zaten siz bana bilet alın dediniz ya.
Hı hı.
Dönüşte 10 kilo yeter dediniz.
Evet.
Ben direkt 20 kilo, 20'şer kilo aldım size.
Aynen bu cümleni hatırlıyorum Hasan. Ee, evet yani ayakkabı, e, giyim, yani kozmetik, market.
Abla dedim sen alırsın dedim bayağı bir şey. Doldurursunuz.
Market çok komik. Yani <laughs> vallahi Almancı gibi hissettim buraya gelince kendimi.
Alıyorsun alıyorsun 1000 lira. Bir sürü şey alıyorsun 1000 lira.
Evet ya. Böyle hesaplıyorum bir de bu şeyde e, hesaplamayı da öğrenince böyle aa diyorum bu kadar bu kadar mı öğrendik? Bir sepet market alışverişi yapıldı. Ee, Hasan çocuklara
Hı hı.
Her şey Talha'nın
yaptı. Evet Talha'nın alışverişini yaptı. Orada ben e, karışmadım. Dedim herhalde burası yani 20 bin olur.
10 bini geçir.
Hani ütüsü var, kettle'ı var, ondan
TL.
Evet, evet. Hepsi teknolojik eşyalar.
sonra temizlik malzemesi, o mutfak malzemeleri her şeyleri var. Dedim herhalde 15-20 olur dedim. Daha 5 bin olmamıştı.
5000 TL olmadı değil mi?
Evet daha 5 bin olmamıştı. Ben böyle çok şaşırdım. Acaba eve de mi kettle götürsem diye düşündüm.
Biz bir de Talha'ya fazla fazla aldık. Diğer öğrencilerinki 2000 lira 3000 lira hepsi.
Evet. Hmm.
Talha'ya coşturduk bayağı para var diye.
<laughs> Yani çok rahat bir şekilde e, geçinebilir çocuklar.
Bir de o aldığımız şeyleri zaten çocuklar genelde ortak alıyor. Ev arkadaşlarıyla alıyor.
Evet.
E, yurt
Hmm.
Hı hı.
odalarında birlikte yakalıyorlar ya. Bizim öğrencilerin geneli öyle yaptı. Ortak aldılar hep. O yüzden hiç öğrencilere öyle çok büyük bir masraf olmadı yani.
Ne kadar harçlık vermek lazım abi? Az önce hesapladık sizle de. Bir öğrenciye yurtta kalan.
Maksimum 10 bin herhalde.
Aynen
Full
TL.
maksimum o.
aynen.
Maksimum o.
Maksimum.
Maksimum bu.
10 bin liraya geçmez yani.
Çok rahat geçinirse yani.
Her gün dışarıda yiyecek olursan.
Aynen.
Evet o şekilde hesapladım.
Her gün ye- dışarıdan yemek yese bile 3 öğün. 3 öğün zaten yenmiyor burada. 2 öğünle bitiyor.
İki yönlü yani.
Aynen.
2 öğünle gün bitiyor burada.
Burada gündüz yok ki.
O da çok garipti.
Çok <laughs> biz uykudan biz yataktan kalkana kadar hava tekrar kararıyor.
Ama abla siz de şimdi 1'de 2'de kalkıyorsunuz.
Ama yorulduk Hasan <laughs> ilk gün.
Saat üç buçukta akşam vakti giriyor yani öyle düşünün.
Ha, üç buçukta girmiyor. Ha üç buçukta akşam giriyor.
Tam karanlık başlıyor.
Evet iki evet ikiden sonra işte beşte bütün namaz vakitlerini bitiriyorsunuz.
Akşam ezanı öyle şekilde düşünün. Diyarbakır'da beş buçukta.
Evet o- onlar da çok
Yani
Evet.
hızlı.
vakit olarak değerlendiğinde yaklaşık olarak iki saat önden gidiyor burası.
Evet vakit olarak evet.
Burada zaman çok hızlı geçiyor.
Evet.
İşte diyorum ya e, hatta arkadaşlara da söyledim.
Evet çok hızlı geçer.
E, Bir, bir arkadaşla konuşuyordum. Dedim ki burada dedim yatsı namazını kıl.
Geç iki saat uyu, geri kalk.
Az önce Gizem'e de dedim.
Teheccüd namazını kıl.
Evet.
Dedim yani daha 8 olmamış saat.
Evet.
Acaba Ramazan'ı da burada mı geçirsek ne yapsak?
Bence Ramazan
Sanki kısa
Ramazan'da uzuyor
uzu
olabilir yani.
saat.
Uzuyor mu?
Ramazan'da uzuyor. Ha ha uzuyor.
Uzuyor.
O zaman biz gene
Akşam
Evet.
Ama çok rahat oluyor.
Diyarbakır'da devam edelim.
Yani bu soğuk olduğu için hiç hissetmiyorsunuz.
Evet.
Hmm.
akşam 11'de hava kararıyor. Şey evet akşam 11'de hava hava kararıyor.
Yani doğru gittikçe şey olacak. O kötü.
Gece 2'de hava aydınlanıyor. Yazın.
Aa, o zaman tam tersi.
Ama kışa doğru geliyor ki şu anda Mart ayında falan Ramazan olacak yani.
Evet.
Tam bu havalarda olsa <laughs> 2'den 3'te bitiyor. Abi doktor olarak öğrencilere tıp okumalarını tavsiye ediyor musun? Zaten senin çocuk da tıp okuyacak.
Evet yani niyeti o şekilde. Tabii önce bir yıl hazırlık okuyacak. Yıl sonunda sınavlarına girilecek.
Hı hı.
İnşallah geçerse tıpa devam edecek.
Aynen.
Ee, ben oğlumu özellikle açıkça söylemek gerekirse e, yani bu konuda herhangi bir zorlama yapmadım. Kendisini karşıma aldım dedim ki istiyorsan mühendislik ki istiyordu veya tıp. Tıpı da istiyordu. Kendisi böyle bir şeye karar verdi. Ee, o yüzden Rusya'yı seçtik. Burada bu şekilde bir yola girdi. E, tıp hala Türkiye'de özellikle seçilecek mesleklerin başında, en başında tıp.
Evet.
Her ne kadar böyle ciddi anlamda sıkıntılar yaşansa da hem maddi açıdan işte kavgalar, gürültüler, patırtılar, dayaklar falan.
Evet.
Ee, ben mesleğimden memnunum. Bundan sonra tıp seçecek arkadaşlara da çevresinde duyabilecekleri tüm olumsuzluklara rağmen, olumsuz sözlere rağmen rahatlıkla tıpı yazabileceklerini, geleceğin yine en iyi meslekleri arasında olduğunu söyleyebilirim tıpın.
Kesinlikle.
Çünkü ben de ilk başlarken böyle çok olumsuz şeyler duydum, sözler duydum. Nedir? 6 yıl okunur mu? İşte saçlar falan kalmayacak. Gördüğünüz gibi saçlar yerinde duruyor.
Maşallah.
Herhangi bir dökülme de yok. Evet.
Genetik diyorsun.
Bembeyaz oldu ama o ayrı bir konu yani.
O da yaş, o da yaş ilerliyor.
Benimki de olmaya başladı. Benimki de olmaya başladı.
Çok da yaşlı değilim yani.
Hayır ya tabii ki de ama e, sonuçta yaş ilerledikçe hatta düşecek.
Yani söylenecek sözlerden bir tanesi de işte çok çalışıyorsun, çok yoruluyorsun, değer mi buna? Evet değer arkadaşlar. Ee, sağlık, e, hele bir insanın hayatına dokunmak o kadar güzel bir şey ki.
Evet çok güzel bir şey.
Ben cerrahım, ameliyat yapıyorum. Bir hasta size böyle kıvrandırıcı bir şekilde geliyor. Resmen yalvarıyor hocam beni bundan kurtar diye. Hastayı alıyorsunuz, ameliyat ediyorsunuz. Bir gün sonra evine gönderiyorsunuz. Yani bundan daha güzel bir şey olabilir mi?
Ne güzel.
Çok şükür diyorsun.
Çok şükür evet.
Yani hem hastadan bir de dua da alıyorsunuz. Bu dua size yeter zaten.
Güzel de bir para kazanınca.
Para da kazanıyorsunuz yani. Türkiye şartlarında en iyi kazanan mesleklerden bir tanesi de kabul edin ki hekimlik, hekimlik mesleği yapan kişiler.
Abi işini işiniz
Hele özellikle de işinde iyi olursan zaten para sıkıntınız olmuyor.
Evet. Her meslekte böyle.
Hiçbir zaman parayı e, öncelik olarak görmeyin arkadaşlar.
Evet.
Para önceliğiniz olmasın. Önceliğiniz en iyi doktor olmak olsun. Para zaten kendiliğinden gelir.
Ne iş yapıyorsanız yapın.
Parayı öncelik yani önünüze koymayın. Hedef olarak koymayın. Hedefiniz daima iyi bir hekim olmak. Ardından zaten bütün mesleklerde böyledir.
Evet böyle. Her zaman en iyisi olmak için çalışmak mutlaka.
Öncelik olarak mesleğinizi ne yapıyorsanız en iyisi olun.
Bizde. İşi sevmek de çok önemli abi.
Evet.
Ben şimdi Gizem de çok seviyor bizim işimizi. Ben de çok seviyorum.
O zaman ne yapmanız lazım? Danışmanlıkta en iyisi olmanız lazım.
Onun için uğraşıyoruz biz de.
Evet.
Ben de ev hanımıyım. En iyisi olduğumu düşünüyorum.
Çocukları görüyorum. Kahve içmeye götüresim geliyor direkt. Oturak biraz sohbet edek. Ne yapmışlar, ne etmişler.
Ben beni aradıklarında ben çok mutlu oluyorum ya. Mesela Emre falan bugün aradı abla diyor gel diyor makarna yaptık birlikte makarna yiyelim. Ne kadar çok mutlu oldum.
Seni o ilk gün, ilk gün mü ikinci gündü? İkinci gün geldiğimizde.
Hı hı.
Mansur abi zor, zorla kolundan tuttu yurdun önünden dedi. Hadi kız gidek artık yeter üşüdük dedi öğrencilerden ayrıl.
Öğrenciler bırakmıyor ki.
Evet.
<laughs> Gecenin olmuş biri.
Abla bak sadece dedik ki biz kapının oradayız dedik. Herkes indi.
Evet evet. Yani herkes aşağıya indi sizi görmeye.
Herkes aşağı indi.
Yani bu bu
Evet, bana şey yapıyorlarmış kendi aralarında. Ör, şey Gizem ablayla Hasan abi ördek biz de arkadan ördeğin yavruları olur ya abla onlar gibi.
Ama görüntünüz de o şekilde zaten. Hepsi orada böyle bir şey evet böyle bir böyle bir kümes yapmışlar.
Ördek ve yavruları.
Ortalarında Hasan'la Gizem. Hepsi bir soru soruyor. Hepsi böyle bir bir şeyleri didikliyor böyle.
Evet.
Yani diyaloğunuz e, biriydi herhalde değil
Bir de gecenin kaçıydı? Biri miydi?
Tabii
mi?
Gece biri de yani.
Evet.
taksiye kadar da götürdüler.
Evet aynen taksiye kadar da uğurladılar bizi yani. Yani bizi değil sizi uğurladılar.
Ama çok saygılılar öğrenciler ya.
E, çok saygılar. Ben bilmiyorum bundan önceki öğrencileriniz nasıldı ama ben burada hemen hemen yarısının fazlasını tanıdım.
Maşallah. Çok güzel yetişmişler. Hı hı.
Ya, hayır yarısı değildi. Üçte biri.
Yarısı, üçte birini işte
Hı hı.
Diğer şehirlerde de var bizim öğrencilerimiz.
bilmiyorum hani gördüm.
Hmm.
Ha, onları değil hani buradaki bu yurttakileri.
Hı hı.
Ama çok efendi çocuklardı maşallah. Çok
Maşallah.
İnşallah yıl sonunda hepsi yerleşir.
hanımefendi çocuklardı. Evet inşallah yani güzel yerlere gelirler.
O yüzden de WhatsApp grubu açtık. Veli grubu. Ders çalışmaya gitmeyen öğrenci hafta sonu orada direkt Talha Dakgül'ü.
Evet, o da çok güzel olmuş.
Talha Dakgül'ü derse çalışmaya gitmemiştir diye bildiri gelecek.
Ay.
Artık annen baban ne yaparsa sana.
Merak etme.
Dershanedeki sistemi herhalde kurdunuz.
Evet.
Aynen.
Orada öyle ya.
O
Bir de
Gidilmediğinde hemen
zaten fotoğraf
Aynen.
böyle mesaj gidiyor.
düzenledim.
bir de hani önceden çekilmiş fotoğraf falan olmasın diye canlı konum isteyeceğim.
Süper. Onu
Canlı konuma bakacağım.
Evet.
Neresi?
zaten o mesajı attın ya bu arada biz danışmanımız değil ama bizi de gruba aldı sağ olsunlar. <laughs> Ya e, o grup o mesajı attın ya o mesajı atar atmaz dedim süper. Canlı konum. Talha'dan sürekli isteyip de hiçbir zaman alamadığım bir konumdur o.
Abi e, bizi tercih edebilir mi? Böyle buraya gelmek isteyen öğrenciler sizce?
Biz bizatihi bu ortamı görmek için, bu arkadaşları tanımak için E, derler ya, aynel yakın gelip gezdik, gördük, muhabbetlerine şahit olduk. Ben bu konuda gönlüm rahat. Yarın da zaten Türkiye'ye dönüyorum. Çocuğumu da bu arkadaşlara emanet ediyorum. Ben güveniyorum. Güvenimin de boşa çıkmayacağını ümit ediyorum. Öyle de düşünüyorum Allah'ın izniyle. Ee, çok ilgili olduklarını da düşünüyorum. Çocuklarınızı da eğer ebeveynler düşünen ebeveynler varsa rahatlıkla e, bu danışman arkadaşlara gönderebilirsiniz diye düşünüyorum.